Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, çok önemli bir duyuruyla tekrar bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi ücretli öğretmenlere kadro geliyor. Fısıltı gazetesinde bu yayınlandı arkadaşlar. Biliyorsunuz ateş olmayan bir yerde duman çıkmaz. En yakın zamanda arkadaşlar bütün ücretli öğretmenlere kadro verilecek. Ama ne kadar kaç kişi alınacak kadroya? Bunun detayları henüz belli değil. Milli Eğitim Bakanlığı'nda henüz net bir açıklama gelmedi. Şimdi daha önceki yıllarda biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı belli bir süre ücretli öğretmenlik yapan öğretmenlere, aslında herkes kadrolu da olan, kadrosuz da olan arkadaşlar, herkes öğretmendir. O diplomayı hak etmiş, kazanmış herkes benim gözümde öğretmendir. Ama arkadaşlar devlet kadrosuna yerleşmek için biliyorsunuz kademeler var, sözleşmeli öğretmenler var, ücretli öğretmen ve arkadaşlar kadro öğretmenleri var. Kadrolu öğretmenler zaten arkadaşlar rahatları keyifleri yerinde. Sözleşmeli öğretmenler de bir şekilde kadroya geçiyorlar ama en kötüsü arkadaşlar Milli Eğitimde ücretli öğretmenlik yapmaktır. Bunun için de arkadaşlar güzel bir haber geldi. Fısıltı gazetesinden yayınlandı ve arkadaşlar şu anda gündemde, yakında meclise taşınacak bir şekilde bunun önü açılacak ve arkadaşlar geçmiş yıllarda bunun da örneği zaten var. 2015 yılında şöyle bir örnek söyleyeyim size. 2015 yılında dershaneler kapandığı zaman o dönemde arkadaşlar dershanedeki öğretmenlerin çoğu kadroya alındı zaten. Belli bir süre dershanecilik yapmış öğretmenler tecrübeli olduğu kabul edilerek bunlar direkt kadroya alındı. KPSS sınavında muaf tutuldular ve kadroya alındılar. Şimdi arkadaşlar daha önceki yıllarda yine 5000 tam sayısını bilmemekle beraber yaklaşık 5000 küsür ücretli öğretmen de arkadaşlar kadroya alınmıştı. Şu anda kadroya alınacak ücretli öğretmenleri de aranacak şartlar şunlardır arkadaşlar. Muhtemelen yine 5 yıl ücretli öğretmenlik yapmış öğretmen arkadaşlarımız kadroya alınacaktır. Peki arkadaşlar 5 yıl ücretli öğretmenlik yapmış ve sayısı fazla olan arkadaşlar başvuru yaptığı zaman seçimler nasıl olacak? Yine arkadaşlar bunların KPSS sınavları yine baz alınır mı? Ya da arkadaşlar işte bunlar neye göre alınacak? Kurayla mı çekilecek başvuru yapanlar? Şartları sağlamış olanlar kurayla mı çekilecek? O henüz net değil, belli değil. Yalnız arkadaşlar gerçekten ben şunu destekliyorum. Yani adam vatandaş okumuş, öğretmen olmuş ama tek şanssızlığı arkadaşlar KPSS'ye takılmış insanlar yıllardır devlet okullarında arkadaşlar asgari ücretin bile altında emek vererek yıllardır arkadaşlar ücretli öğretmenlik yapıyorlar. Ücretli öğretmenliğin biraz detayına inmek gerekirse saat başı arkadaşlar ücret alıyorlar. Yani kaç saat derse girmişlerse o kadar ücret alıyorlar. Hafta sonu tatillerinden, bayram tatillerinden tutun kar tatili olduğu zaman milli dini bayramların hiçbirinde arkadaşlar ücret almıyorlar. Ve arkadaşlar bu tür tatiller olduğu zaman herkes sevinirken onlar üzülmektedir. Emeklerinin karşılığını gerçekten alamıyorlar. 2021 yılında arkadaşlar 21-22 eğitim öğretim yılında ders saat başı ücreti yaklaşık 28 liraydı arkadaşlar. Şu anda bu seneki mevcut olan eğitim öğretim yılında 2022-23 eğitim öğretim yılında ders saat ücreti her ne kadar olursa olsun yine asgari ücretin altında bir ücret verilecek arkadaşlar. Hani maksimum tahmin edeceğim şu anda 28 mevcut olan ücret 35 liraya ya da 40 liraya çıkar ama yine asgari ücretin altında bu öğretmen arkadaşlarımız ücret alacaklar. Fakat arkadaşlar bu ücretli öğretmenlik yapan öğretmen arkadaşlarımız gerçekten o kadar emek sarf ediyorlar ki milli eğitimde arkadaşlar gerçekten mesleklerini hakkıyla yerine getiriyorlar. Yani kar kış demeden ve en önemlisi maddi imkansızlıklara rağmen arkadaşlar bu insanlar bu görevi yapıyorlarsa gerçekten de bunlar o kadroyu hak etmişlerdir. Ben öyle düşünüyorum. Verilmiş ortada bir emek var ve bir zaman var. 5 yıldır 10 yıldır ücretli öğretmenlik yapan arkadaşları ben tanıyorum. Ve bu insanlar arkadaşlar asgari ücretin bile altında o kadar geçimsizliğe rağmen çoğu evlenmiş, barklanmış ve ailesini geçindirerek arkadaşlar bu ücrete rağmen göğüs gererek arkadaşlar bu görevlerini sürdürmektedirler. O yüzden bu insanların hakları arkadaşlar verilmelidir. Gerçekten bunun için bir kamuoyu baskısı uygulanmalı Twitter'larla arkadaşlar ya da medya ile, sosyal medyanın tümüyle arkadaşlar bir şekilde bu gündemde tutulup bu insanlara gerekli hakları teslim edilmeli. Bu insanlar KPSS'den muaf tutulmalı. Arkadaşlar KPSS tamam, ben kabul ediyorum yani KPSS kamu personeli seçme sınavı yapılır ve öğretmenler ona göre kadroya geçilir ama arkadaşlar bazı şeyler de vardır, ortada bir emek var ve bu insanlar bu öğretmen arkadaşlarımız arkadaşlar yıllardır bu işi yapıyorlar yani ortada buna gönül vermiş insanlar var, öğretmenliğe gönül vermiş, gerçek anlamda gönül vermiş insanlar var. Çünkü niye? Kimisi ücretli öğretmenlik hiç benimsemiyor, hiç yapmıyor yani bu şeyi yapmıyor. Ama kimisi öğrencilerini çok seviyor ve bu emeğin karşılığını Almalı bir şekilde. Ben bunları gerçekten destekliyorum. <clears throat> Bu insanları destekliyorum. Sosyal medyada da her yerde ben paylaşıyorum. Gündemde tutmaya çalışıyorum. Sizler de onların haklarını savunun. Yani şöyle düşünmeyin. Bunlar da KPSS'ye tabi olmalı. Bunlar da KPSS sınavına girmeli. İşte biz giriyorsak onlar da girilmeli. Öyle bir düşünce taşımayın. Ama gerçekten bu insanlar hak ediyor. Yani geçmiş yıllarda bununla ilgili düzenlemeler zaten yapılmıştı. Nasıl dershanedeki hocalar dershaneler kapandıktan sonra kadroya geçmişlerse bunlar da bir şekilde arkadaşlar kadroya geçmelidir. Bu işe gönül vermiş gerçek emektar, gerçek öğretmenler ve ücret, yani bunu ücret bile denilmez arkadaşlar. Yani düşünsenize, siz bir ay boyunca çalışıyorsunuz. Diğer öğretmenler işte normal maaşlarını alırken siz asgari ücretin altında 3000 liraya, 3200 liraya, 3500 liraya gibi bir komik bir ücretle arkadaşlar mesleğinizi icra etmeye çalışıyorsunuz. Ve bu ücretli öğretmenler dediğimiz öğretmenler de zaten diğer öğretmenler nasıl bir eğitim veriyorlarsa bunlar da aynı şekilde. Hiçbir eksik yanları yok. Çocukları nasıl 23 Nisan'a nasıl hazırlıyorlar? Her öğretmen kendi öğrencisini hazırlıyorsa, nasıl öğretmenler işte veli toplantısı yapıyorsa, diğer öğretmenler nasıl eğitim veriyorlarsa ekstra bunları da aynı şekilde, hatta daha fazlasını arkadaşlar yapıyorlar. Ben devlet okullarında daha önce ücretli öğretmenlik çok yaptım. Diğer öğretmenler mesela ben her bir elin beş parmağı bir değildir. Bütün öğretmenler aynı değil ama diğer öğretmenler zil çaldığı gibi öğretmenler odasına koşup dinlenmeye çalışırken bu ücretli öğretmenler arkadaşlar gerçekten koridorlarda bile çocuklarına ders anlatan öğretmenler hiç öğretmenler odasına inmeyip sınıflarına oturup sadece öğrencileriyle vakit geçirmek, o gönül hasretini, o gönül bağını bir şekilde arkadaşlar çocuklarına yansıtmak ve o çocukların geleceği için çabalayan bir sürü öğretmenler var. Ücretli öğretmenlerin hakkı çiğnenmemeli. Ücretli öğretmenler arkadaşlar o ücret kelimesi onların isminin yanında kaldırılmalıdır arkadaşlar. Çünkü öğretmenlik mesleği çok kutsal bir meslektir. Ve ücreti arkadaşlar sanki bunlar paralı, böyle diğerleri ücret almıyor da sanki bunlar ücret alıyormuş gibi bir de komik bir rakamla arkadaşlar hiç hakkını almıyorlar. Okul öğretmenlerin arkadaşlar, ücretli öğretmenler o kadar gariptir ki okullarda arkadaşlar bazı aktiviteler olur. Kadrolu öğretmenler tarafından toplantılar, eğlenceler olur hafta sonları. Hiçbirisine maddi imkanları yetmediği için hiçbirisine katılmıyorlar. Öğretmenler odasına bazen yemek ısmarlanır, birlikte para toplanır, yemek birbirleriyle ısmarlıyorlar. Toplu bir yemek Siparişi veriyor gibi ya da arkadaşlar çay parası toplanıyor. Çoğu devlet okullarında böyle öğretmen arasında çay parası toplanır. Onların yemek yemediklerine ben şahit oldum. Onların çay içmediklerine ben şahit oldum. Onların kantinlerin önünden geçmediklerine ben şahit oldum. Tek sıkıntıları geçim arkadaşlar. Ceplerinde para olmadıkları için bu şekilde ezik duruma düşüyorlar. Özellikle halk arasında sanki ücretli öğretmenler gerçek anlamda kaliteli bir eğitim vermiyormuş gibi veliler tarafından, velilerin ilk sorguladığı şey siz hocam siz kadrolu musunuz yoksa ücretli misiniz gibi ithamlarda bulunuyorlar. Bu insanları arkadaşlar inciniyor. Bunların kalpleri arkadaşlar çok hassastır. Bu insanlara yardım edilmeli ve bu insanların arkadaşlar hakları sonuna kadar savunulmalı ve bu insanlar arkadaşlar gerçek emektar insanlar ve yıllardır bu emeğini sürdürüyorlar. Ve arkadaşlar bir kamuoyu oluşturup sosyal medya olsun arkadaşlar, sizin elinizde ne geliyorsa elinizi taşın altına koyup bir şekilde bunların sesini duyurmasına yardım edip bu insanların haklarını savunmanız gerekiyor. Bence bu insanlara arkadaşlar en yakın zamanda eminim ki bu kadrolar verilecek. Bu insanlar gerçek anlamda emeklerinin karşılığını alacaklardır. Bunu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Fısıltı gazetesinde bu yayınlandı. İnternette sizler de araştırıp görebilirsiniz. Tek yapmanız gereken biraz kamuoyu oluşturup biraz baskı uygulayıp arkadaşlar Twitter'da ve diğer sosyal medya gruplarında bunu dile getirip iyice arkadaşlar bunu mevcut olan hükümete, devlete, her neyse sorumlu olan milli eğitime arkadaşlar bunların sesini duyurmamızı sağlamaktır. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Videoyu beğenip yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Hepinize başarılar diliyorum.